Ahmet Hakan, öyle bir yerdesin ki sevgili TÜSİAD, öyle demode ve öyle ihtiyar bir kurumsun ki sevgili TÜSİAD, dünyanın en doğru ve en haklı tezlerini ileri sürsen de kimse tınmıyor artık. Öyle kötü bir bagajın var ki sevgili TÜSİAD, söylediğin en doğru sözler en berbat bagaja tosluyor. Söylediğin en haklı sözler o kirli bagaj nedeniyle un ufak oluyor. Öyle antipatik bir figüre dönüştün ki sevgili TÜSİAD, her hükümet eleştirinde gazete ilanlarıyla Ecevit hükümetini düşürdüğün günler geliyor akla. Öyle çıkarcı ve bencilsin ki sevgili TÜSİAD, işine geldiğinde çıkarların gerektirdiğinde sus pus olup kenara çekilirsin, konuştuğunda ise mutlaka bir hesabın olur. Öyle etkisiz bir elemana dönüştün ki sevgili TÜSİAD, bildirilerin artık yeri göğü sarsamıyor. Basın toplantıların 8 sütuna manşet olamıyor. Öyle ters etki yapıyorsun ki sevgili TÜSİAD, muhaliflik tasladığında iktidara yarıyor. İktidarcılık yaptığında ise muhalefete yarıyor. Mansur Yavaş'ın sorunları. Biraz Abdullah Gül gibi armudun pişmesini ve ağzına düşmesini bekliyor hep. Bir türlü cesur olamıyor, bir türlü meydan okuyamıyor, bir türlü ayağa kalkamıyor. Arzusunu, talebini, isteğini bangır bangır ortaya koyamıyor. İdare-i maslahatçı sürekli idare ediyor, sonuna kadar idare etmeye çalışıyor. Tam bir uyum içinde mi, uyumsuzluk içinde mi hiç belli etmiyor, ikisine de kapıyı açık bırakıyor. Sürekli taktik maktik peşinde, hiç bam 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 yapmıyor, yapamıyor. İstiyor ki ben hiçbir şey yapmayayım ama benim adıma dedikodular yapılsın, kulisler çevrilsin. Risk alacağım diye ödü kopuyor, dikensiz gül bahçesi istiyor. Gel de Putin'e imrenme. Ukrayna NATO'ya üye olamaz dedi, dediği oldu. Savaşta aldığım toprakları vermem dedi, dediği oldu. Kırım benim olacak dedi, dediği oldu. O çocuk senin gösteri nesnen değil. Elon Musk'ın çocuğunun durumuna acımamak mümkün değil. Elon Musk güçlü ve zengin bir adam olmasaydı çoktan o çocuğu elinden almışlardı. Bakıcısı yok, ne yapayım, Oval Ofis'teki basın toplantısına o yüzden getirdim türü bir gerekçesi yok Musk'ın. Bu durumda 4 yaşındaki bir çocuğu büyüklerin ortamına taşımasının anlamı nedir? Bu çocuk Elon Musk'ın gösteri nesnesi mi? Annesi nerede bu çocuğun? Elon Musk azıcık güçsüz olsaydı bunlar acayip mesele edilirdi. Ahmet Hakan, Hürriyet. Ahmet Hakan, sorular ve cevaplarla CHP'nin ön seçimi. Soru: bir parti Cumhurbaşkanı adayını neden üyeleriyle yapacağı ön seçimle belirler? Cevap: birden fazla güçlü adayı en demokratik yoldan bire indirmek için. Soru: Mansur Yavaş'ın ön seçime girmeme kararıyla CHP'de birden fazla güçlü aday kaldı mı? Cevap: kalmadı. Yavaş'ın kararıyla sonuç baştan belli oldu. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayıdır. Soru: bu durumda CHP'nin ön seçimi bir formaliteden ibaret hale gelmiş olmuyor mu?
Cevap, doğru. Formaliteden ibaret hale gelmiş oluyor. Soru, yani CHP ön seçim yaparak tüm enerjisini bir formalite için tüketmiş mi olacak? Cevap, biraz öyle olacak galiba. Kötü anne Eylem Tok. Eylem Tok trafikte adam öldüren oğlunu önce Mısır'a ardından Amerika'ya kaçırdı, güya biricik oğlunu yargının elinden kurtaracaktı. Ama hesabı elinde patladı. Yurt dışında mutlu mesut birkaç hafta geçirdikten sonra Amerikan polisinin kelepçeleri hem kendisinin hem de oğlunun bileklerine geçirildi. Ana oğul Amerika'nın berbat hapishanelerinde hak ettikleri kabusu yaşadılar. Ve en sonunda da asıl bulunmaları gereken yere, yani Türkiye'ye iade edilecekler. Böylece Eylem Tok kendini yaktı, oğlunu yaktı, oğlunun babasını yaktı. Kendini insan içine çıkamaz hale getirdi. Oğlunun tüm geleceğini kararttı, oğlunun babasına verebileceği en büyük zararı verdi. Kıssadan ise evlat sevgisinin bir ölçüsü olmalı, şuursuz, izansız ve idraksiz evlat sevgisi en başta evlada zarar verir, aklı kaybettiren, vicdanı karartan, ölçüyü kaçırtan evlat sevgisinden alabildiğine uzak durmak şart. Kacır Bakan'a bravo. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tüketici dostu bir internet sitesi kurdu. 7 zincir market, 50 bine yakın ürün. Vatandaş bir tıkla hangi ürünün hangi markette kaça satıldığını öğrenebiliyor. Bu internet sitesi vatandaşın hangi ürün hangi markette daha ucuz sorusuna en teknolojik yanıtı verecek. Zincir marketlerin fiyatlarının vatandaş tarafından sürekli kontrol edilmesini sağlayacak, ani fiyat artışlarının ve büyük dalgalanmaların zemininin ortadan kalkmasına yol açacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır'a kullanımı hayli basit ve sade bu internet sitesini hizmete sunduğu için sonsuz teşekkürler. Ahmet Davutoğlu hayali Küçük Ali gibi. Ahmet Davutoğlu demiş ki, Gazze'liler referandum yapsınlar ve Türkiye Cumhuriyeti'ne otonom bir bölge olarak bağlansınlar. Davutoğlu'nun iş başında olduğunu düşünsenize. Hiçbir rasyonel karşılığı olmayacak bu önerisini hayata geçirmeye kalkarak hem Gazze'yi yutmaya çabalayanlara muazzam bir meşruiyet kazandıracaktı, hem de Türkiye'nin başını belaya sokacaktı. Ahmet Davutoğlu'nun muhalefette kalması ümmet için büyük kazanç. İrem Derici ne kadar hava atsa az. Malezya Başbakanı Enver İbrahim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir fotoğrafını paylaştı. Fotoğrafın fon müziği olarak da İrem Derici'nin Kalbimin Tek Sahibine şarkısını seçti. Malezya Başbakanı'nın duygularını ifade etmek için seçtiği şarkının sahibi olmak İrem Derici için büyük onur olmalı. Aldığı ödüllerin yanına eklesin bunu da.
Özgür Özel'e içtenlikli bir övgü. Ölüm gelince insanlıktan çıkıp ölünün üstünde tepinenlerin sayısı her geçen gün artıyor ülkemizde. Hastalık, sağlık sorunları falan gelince insanlıktan çıkıp hastalığın üstünde tepinenlerin sayısı her geçen gün artıyor ülkemizde. Bu gidişe esaslı bir şamar attı CHP lideri Özgür Özel. Partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada şöyle dedi. Sayın Bahçeli'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu süreçte Sayın Bahçeli ve MHP ile ilgili olumsuz herhangi bir siyasi eleştiri, herhangi bir yaklaşımımız olmadı, olmayacak. Partililerimizi de bu konuda uyarıyorum. Özgür Özel'i içtenlikle övüyorum bu tutumu için. Bu tutumu hepimize örnek olur umarım. Barış ve kardeşlik için Bahçeli'ye duyulan ihtiyaç. Demeç Başkanı Tuncer Bakırhan da telefonla arayıp geçmiş olsun demiş Bahçeli'ye. Hatta ve hatta şunu da demiş. Barış ve kardeşlik çalışmaları konusunda Türkiye'nin size ihtiyacı var. Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak Tuncer Bakırhan'a tam olarak katılıyorum. Gerçekten de barış ve kardeşlik atılımı için Devlet Bahçeli'ye çok ihtiyacımız var. Ahmet Hakan, Hürriyet. Ahmet Hakan, o fotoğraftaki bakışlar, duruşlar ve kıyafetler. Bakışlar. Özgür Özel'in bakışlarında büyük zafer kazanmış komutanlara özgü bir gururu yakalamak mümkün. Ekrem İmamoğlu'nun bakışlarında bu masa benim, şerefime emmoğlu vurgusunu yakalamak mümkün. Mansur Yavaş'ın bakışlarında bu ikisi beni ötekileştiriyor ey halkım tarzı bir acıyı yakalamak mümkün. Duruşlar. Özgür Özel'in duruşunda nasıl da bir araya getirdim bu ikisini, liderliğimin tescilidir bu havası var. Ekrem İmamoğlu'nun duruşunda peşin satan tüccar galibiyeti baştan garantilemiş yarışçı havası var. Mansur Yavaş'ın duruşunda bizim Türk sağı hep böyle öksüzdür, hep böyle yetimdir havası var. Kıyafetler. Özgür Özel'in kıyafetinde ihmal edilmiş şıklığa açılmış sonsuz ve sımsıkı bir kredi var. Ekrem İmamoğlu'nun kıyafetinde zengin göstersin yeter, zengin göstersin yeter yaklaşımı var. Mansur Yavaş'ın kıyafetinde casual dedikleri tarza bir türlü alışamamanın muazzam tedirginliği var. Mutlu musun Kemal Kılıçdaroğlu? CHP'ye karşı yargı harekete geçti ancak bu sefer yargıyı harekete geçiren Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Yargının harekete geçmesinin gerekçesi CHP kurultayında şaibe olduğuna dair iddialar. Tamam, iddiayı ilk dile getiren isim Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Ancak Erdoğan bile konuyu unutmuşken konuyu yeniden alevlendiren isim Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Kılıçdaroğlu'nun ardından da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı şaibe iddiaları üzerine soruşturma başlattı. Şu işe bakın hele, partinin yıllarca genel başkanlığı görevini yürütmüş isim bile parti aleyhine çalışıyor. CHP seçmeni saçını başını yolmasın da ne yapsın?
Ali Koç abim olur, Özbek babamdır. Adana Demirspor sahadan çekilince Adana Demirspor adına konuşan Murat Sancak'a kulak verdim. Acaba sahadan çekilmenin hedefinde kim vardı sorusuna yanıt bulmak için. Murat Sancak'ı dinleyince kafam karıştı hem de çok. Çünkü Murat Sancak Dursun Özbek için benim babamdır, gördüğümde elini öperim diyordu. Yani ona bir tepkisi yoktu. İbrahim Hacı Osmanoğlu için delikanlı adamdır diyordu. Yani TFF'ye de esaslı bir şey söylemiyordu. Ferhat Gündoğdu için de delikanlı adamdır diyordu. Yani MHK'ya da pek bir ses etmiyordu. Ali Koç için benim abimdir diyordu. Yani ona da bir tepkisi yoktu. Bu durumda sormak lazım Murat Sancak'a. Biri baban, biri abin, öbür ikisi delikanlı. İyi de birader, senin tepkin kime? Ahmet Hakan, Hürriyet.